Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı dördüncü çeyrek bilançosunu açıklayan e, Aselsan'ı inceleyeceğiz. Açıkçası üç dört gün önce açıkladı bilançoyu da bizim vaktimiz bugün olduğu için bugün inceliyoruz. Ne yapacağız? Bilançoyu ele alacağız, temel analizini yapacağız. Ardından grafikli günlük ve haftalık olarak teknik analizini yapacağız. Günlük kısa vadecilerin daha çok seveceği, haftalık aldım ben bu Aselsan'a temel anlamda güveniyorum, orta vade uzun vade yatırımcısıyım diyenlerin beğeneceği bir durum. Eğer sizler de temel analizin nasıl yapılacağını öğrenmek, bilmek istiyorsanız Udemy eğitimimiz açıklama kısmında linkini bırakıyorum. O linke tıklayıp gidip Udemy eğitimimizi satın alabilirsiniz dedikten sonra haydi gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle Aselsan'a bir baktığımız vakit Aselsan'a cari oran bir elli dokuzdan bir otuz sekize doğru hafif gerilemiş ama problem değil. Birin altına düşmesin, sıkıntı yok. Likit oran sıfır doksanda şu an için. Yine onda da hafif gerileme var ama problem değil. Nakit oran otuz üçlerden on dörtlere düşmüş. Şirketin elinde nakit var ama biraz azalmış arkadaşlar. E, likidite oranlarda belli miktarda geri çekilmeler var ama problem oluşturacak, risk oluşturacak bir nokta değil. Karlılık tarafına bakarsak aktif karlılık yüzdesel bazda neredeyse yüzde on beşten yüzde on yedi nokta yedilere çıkmış. Daha fazla kar, aktif karı var şu an için. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde yirmi sekiz buçukmuş, yüzde otuz üçlere çıkmış. Esas faaliyet kar marjı yirmi iki nokta altılardan yirmi beşlere çıkmış. Güzel arkadaşlar. İnelim aşağıya doğru. Net kar marjı yirmi yedi nokta altıdan otuz beşe çıkmış. Güzel. Sattığı bir üründen, herhangi bir üründen elde ettiği net kar marjında artışlar var. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi sekizmiş. Şu anda yüzde otuz üç neredeyse. Yani yüzde yirmi sekiz büyüyen bir ASELSAN bu senede yüzde otuz iki, yüzde otuz üç büyümüş arkadaşlar. Güzel. Maliyet oranlarına bakarsak maliyetlerde biraz artışlar var. Normaldir. Yüzde, yani dokuz nokta on ikilerden on üçlere çıkmış maliyetler normaldir. Birazdan şirketin, e, şeyine bakacağız. Sektöre göre ucuzluğuna, pahalılığına, ilgili çarpanlara bakacağız arkadaşlar. Firmanın değeri kırk bir milyar T L'den elli sekiz milyar T L'ye çıkmış. Hisse başı kar üç lira on üç. Yani ASELSAN dese ki ben temettü vereceğim, maksimum ne dağıtabilir diye soranınız varsa ki ASELSAN veriyor az da olsa bir şeyler. E, üç lira on üç, üç on üç brüt verir. O da iki yetmiş iki seksen aralığında nete denk gelir. Yani bu kadar vereceğini düşünmüyorum ayrıca, onu da söyleyeyim. İnelim aşağıya doğru. P E G oranı sıfır on birlerde. Bunun daha da aşağıya düşmesini isteriz. E, R O I C oranı on dokuzlardan on yedilere doğru düşmüş. Bu biraz, e, hoşuma gitmedi. Yani yatay gitmiş ama keşke olduğu yerde kalsaydı. Temettü verimi sıfır altmış sekizmiş, sıfır altmış iki görünüyor şu anda. Yani çok ciddi bir temettü beklemeyin. Verecek ama çok ciddi bir şeyler beklemeyin. Şirketin borç durumu yüzde kırk yediymiş, yüzde kırk dörtlere düşmüş. Güzel burası. İnelim şöyle aşağıya doğru bakalım.
Aktif devir hızı stabil, aynı diyebiliriz arkadaşlar. Alacak devir hızında biraz düşüşler var ama problem değil, alacağını alıyor zaten, görüntü onu gösteriyor. İhracat oranında artış var. yüzde dokuz buçukmuş, yüzde on birlere çıkmış ihracat tarafı. Bilginiz olsun. <coughs> Yurt içi satışlar on dört buçuk milyardan on sekiz milyara çıkıyorken yurt dışı satışlar bir buçuk milyardan iki nokta iki milyar T L'lere çıkmış arkadaşlar. Şimdilik güzel duruyor. Süper muhteşem diyemem, güzel. Baktığımız vakit e, FAVÖK bölü satış gelirleri yirmi dört nokta dörtten yirmi yedilere çıkmış. Burası da güzel. Şimdi Aselsan'ın fiyat kazanç tarafında iletişim ve savunma sektöründe bulunan bu Aselsan'ın F K'sı yedi nokta yedi, sektör sekiz nokta dört. Sektörüne göre ucuz arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektör iki nokta üç, ASELSAN iki nokta iki ucuz. F D FAVÖK'e bakarsak sektörü on yedi, ASELSAN on. Ucuz arkadaşlar. Şimdi Aselsan'da şuna da şuraya da bakacağız. Şuradaki gördüğünüz mavi kutular arkadaşlar şirketin net satışları. Bakın net satışlar arttıkça şu turuncu ve sarı da kar. Üstte açıklamaları yazıyor. Karlarda da artış var. Problem değil. Demek ki güzel. Hisse başı kar e, tarafında artışlar var. Güzel. Amortisman maliyeti biraz sabit gitmiş. Orada şimdi düşüş olmuş son dönemde. O da güzel arkadaşlar. E, yabancı para tarafına bakarsak yabancı para yükümlülüğü on binlerde, küsur on milyarlarda diyelim hadi. Yabancı para varlığı on sekizlerde. Yani burada demek istediğim yabancı parası adamın elinde daha fazla var. Yabancı para net pozisyonuna bakarsak şu mavi kutuya, mavi kutu gittikçe şey oluyor, artıyor arkadaşlar. Yani artmış şu anda yabancı para net pozisyonunda da güçlü tarafta. Bilanço tarafına bir bakalım. Bilanço yapısı tarafına borç kaynak oranında şu aşağıdan yukarıya yönlü, yani bir yıl öncesine göre aşağıda, bir yıllık değerlendirirsek kırk altıdan kırk dörde düşmüş, fakat daha da aşağıdan bu son dönemde bir borçluluğunda bir hafif bir artış gelmiş. Ama biz yıllık benzer dönem baktığımız vakit buna düşüş diyoruz. Sadece trend halinde bakarsak bir yukarı kafa kaldırması olmuş. Maddi duran varlıklar tarafı da arkadaşlar e, sektörüyle kafa kafaya gidiyor. Hatta sektör hafif artarken son dönemde bu biraz daha fazla fazla artmış maddi duran varlık tarafında. Şöyle bir temettü performanstır, haberlerdir, buraları da bir açalım sizlere. Şimdi yüklensin. Heh. Temettü performansına bakarsak geçen yıl ne vermiş bu arkadaş? on yedi kuruş vermiş geçen yıl. Yani bu yılda maksimum yirmi yirmi beş kuruş aralığı gelebilir. Yani yanlış maksimum demeyeyim de hadi otuz kuruşa kadar önünü açık tutalım onu. Şimdi özet analiz tarafında net satışlar on altı milyarlardan yirmi milyarlara çıkmış. Burayı niye söylüyorum? Daha deminden beri hep oranlardan bahsettik ya. Şu artmış, bu böyle olmuş. İşte oranların hepsi buradan çıkıyor dostlar. Ee, öz kaynakları da on yedi nokta sekizmiş, yirmi beş milyara çıkmış. Güzel büyümesi var. Zaten söyledik büyümesinin oldu.
E, inelim bakalım bir haber var mı? Herhangi bir haber. Finansal tablolar, geleceğe dönük beklentiler. Neymiş bu? Aselsan'dan müthiş başarı durdurulamıyor. iki bin yirmi bir yılı da cirosu geçen yıla göre yüzde yirmi beş büyüyerek falan filan onlar. Zaten söyledik biz bunu. Durum bu. Bir ekstra bir haber şura mı? Ee, neymiş? ASELSAN yeni silah Göker görevi hazır. Yeni geliştirdiği silah görevi hazır. Demek ki bunu da satmaya başlayacak. Bu da gelir demek şirkete. Güzel. Şimdi nasıl bilanço? Güzel bilanço, pozitif etki. Hani muhteşem diyemiyorum. Süper, uf şöyle böyle hani diyemiyorum ama güzel bilanço açıklamış. Güzel bir faaliyet yılı geçirmiş. Yani çevremizde de jeopolitik anlamda ülkemizin çevresinde de Ukrayna-Rusya savaş durumu olduğu için Aselsan'a yönelimler şu sıra biraz fazla. Ee, orada da teknik tarafta değerlendireceğiz. Güzel bilanço, pozitif etki diyoruz. Y T D diyoruz. Tekniğine geçiyoruz. Evet. Teknikte biz neye baktık? En son şuradan Aselsan'ı bir açalım dostlar kendimize. Şunu da bir kapatalım. Evet. Şimdi Aselsan'a baktığımız vakit dostlar şuradan gelen geçen işte bu yirmi Aralık'tan önceki dönem on yedi Aralık'taki zirveden gelen düşen bir kırılım vardı. Bu düşen kırılımı on Şubat günü bu arkadaş kırmış. Kırıyor gidiyor, sonra bakın geliyor retest yapıyor veya backtest artık ne derseniz. Testini yapıyor, onayını alıyor kısacası. Şuralar artık ciddi bir destek konu durumunda. Kendimize de not olsun, biz bunu canlı canlı da çizelim. Şuralar artık on dokuz seviyeleri destek artık Aselsan'da iyi bir destek hem de. Ee, şimdi burada testini yapıyor. Testten sonra yukarı yönlü hareketi başlatıyor. Yüzde kaçlık bir hareket getirmiş kısa vadede? Yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz diyelim buna düz hesap. Şimdi bir. Şimdi dostlar ortalama bazında günlük bazda baktığımız vakit desteklerini söyleyeceğim. Ortalama bazındaki destekler birinci destek yirmi üç kırk dört. İkinci destek çok ciddi bir destek yirmi iki seviyeleri arkadaşlar. Yani on dokuzlara kadar sarkma beklemiyorum. Ha, piyasa değişir, değişik işlere döner falan. on dokuzu da aklınızda olsun. Destek iyi bir destek oldu on dokuz seviyesinin. Ee, ama yirmi üç kırk dört ve yirmi iki iyi bir destek. Bizim algoritmamızda demiş ki bize yirmi dört doksan ve üstü kar al noktaları demiş ASELSAN için. Ha, yirmi dört doksan üstünde, e, karar size kalmış tabi. yirmi dört doksan üstünde tutunmalar yaparsa bir üstteki kar al noktası yirmi yedi otuz sekizler. Bilginiz olsun. Tamam. Bu bir. İkinci. Şimdi bu tabloyu şöyle görünce adamın aklına ilk şu gelir teknikte. Hop gelir bu bunu böyle tamamlar denir. Değil mi? Hı. Ardından bu bunu tamamladıktan sonra ya yukarıya direkt vurur şöyle çizeyim ya da böyle bir kulp takar ardından gider. Tamam mı? Şimdi dostlar öncelikle şu grafiği bir temizleyelim. Diyelim ki bu arkadaşta böyle bir çanak var. Var mı? Var. Şöyle çizelim. Çanağın boynunu çizelim. Bu arkadaşı şuradan alalım. Şuradan alalım. Gördüğü en dip nokta, yani ortalama bir dibe çekelim. Şurası.
Bunu da bu kırdığı vakit üstüne koyarız, koyarsak orta vadede Aselsan'da otuz dört otuz beşli seviyeleri hedefleyebiliriz. Bakın orta vade hedef diyorum. Şuradaki daha demin size kar al noktası diye saydığım noktalar kısa vadeli kar al ve hedefler, tamam mı? Orta vadeli hedef ise otuz beş düz olarak söylüyorum. otuz dört otuz beş aralığı, tamam mı? otuz dört otuz beş aralığından sonra bir kar realizasyonu yiyebilir. Bu birinci teknik taraftaydı. Şimdi bir de Fibonacci tarafından bakalım. Bizim Fibomuz ne diyormuş? Şimdi bu Fibomuz diyor ki arkadaş diyor sen artık diyor yirmi üç seksen altının üstünde kaldığın sürece yirmi beş on hedeflerin var diyor. Okey, cepte. yirmi beş onun üstüne tut-, tutunursak yirmi altı seksen dört, ardından yirmi dokuz seviyelerini hedefleyebilirsin kendine diyor. Fibonacci tarafındaki desteklerimize de bakarsak en baba destek yirmi iki altmış dört görünüyor. E zaten biz de burada yirmi üç kırk dört yirmi iki aralığını destek olarak gördük zaten. Fibo'da da ne diyor? yirmi iki altmış dört. Tamam, çok güzel. Piyasada anormal bir satış olur, kötü bir haber olur, bir şey olur falan neyse yirmi iki altmış dört seviyeleri kısa vadeli güzel destek. Tamam. Aşağıdaki zaten en baba destekte on dokuzlu seviyelerde sizlere söyledik. Yani hedef orta vadede otuz beşte rakamlar görünüyor. Kısa vadedeki hedeflerimizden birincisi yirmi beş, ikincisi yirmi, yirmi sekizli seviyeler olduğunu da söyleyebiliriz. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın dostlar. Görüşmek üzere.